Arkadaşlar, bir önceki videomda rezistans nasıl ölçülür onu anlatmıştım. Şimdi ise arızalı bir rezistans nasıl değiştirilir onu göstereceğim size. Önce bu vidayı iyice gevşetiyoruz. Sonra vidayı içe doğru gömüyoruz. Tabi bu işlemi yaparken önce mutlaka fişi çekmek gerekiyor. Önce sağlık. Şimdi rezistansı yerinden çıkaracağım. Muhtemelen kopuktur, yanmıştır. Arkadaşlar, rezistansı yerinden çıkardım. Makinenizin içi muhtemelen bu halde olabilir. O yüzden makinamızın içini temizlemek için temizleyici maddeyi ihmal etmiyoruz. Gördüğünüz gibi rezistansımız yanmış. Şuradan. Şimdi yeni rezistansı yerine takacağım ben. Takmadan önce içini biraz temizleyelim. Arkadaşlar, cihazın iç temizliğini yaptık. Şimdi yeni rezistansı yerine takacağız. Şu şekilde itiyoruz. Tabi unutmadan eski rezistansın üzerindeki sensörü mutlaka çıkarmamız lazım. Bir karga burnu yardımıyla, çünkü bayağı kireçlenmiş. Onu da çıkardık. Şimdi sensörümüzü yeni rezistansa takıyoruz. Bu şekilde. Ve vidamızı sıkıyoruz. Şimdi soketlerimizi yerine oturtuyoruz. Topraklamayı da takalım. Evet. Rezistans değişimi bu şekilde olur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen. İnşallah videolarımızın devamı gelecek. Hayırlı günler.